Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber okul çantamı hazırlayacağız. Öncelikle videoyu beğenip like atmayı unutmayınız. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, ilk ben kalem kutumu koyacağım. Bakın çantamın içi bomboş. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle. Bakın bomboş. İlk ben kalem kutumu koydum. Şimdi şöyle kitabımız var arkadaşlar. Hem ben sınav kolejinde okuyorum. Özel bir okul. Bunda ben okulda okuyorum. Yapıyorum yani. Bunda da evde yapıyorum. Ödev sayfalarım bunda. O yüzden bunları da yerleştirelim çantamıza. Ha, abone oldunuz mu arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir kitabımız var. Ödev kitabımız böyle bilimsel. Kitabın adı neymiş? Hemen bakalım. Bilişsel beceriler. İşte böyle kafadan şöyle falan şeylerimiz var arkadaşlar. Bunu da koyalım. Bu da şöyle neymiş? Kılavuz dik çizgili yazı defteri. Böyle yazı yazıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Şöyle yazılar yazıyorum buna da okulda, bir de evde. Ve ödev. Ödevimiz ismini yazmadım. 16 sayfalık böyle ödevimiz var arkadaşlar. Şimdi kapatalım. Şöyle. Bunu da koyalım hemen. Ve İngilizce kitabımız. Tabii bizde oradan İngilizce dersi oluyor. Ve İngilizce YECAP 12 İngilizce şöyle kitap. Şöyle İngilizce şeylerimiz var. Şöyle. Ben boyadım bunları da. Böyle işte. Bir de bu soru çözme kitabımız. Biz bunu evden götürüyoruz. İnternetten sipariş ettik. Yeni nesil sorular. Evet arkadaşlar, bunu da koyalım. Bu eski bilişsel beceriymiş. Hemen koyayım bunu. Hemen koyalım. Uy, düşecektim ya. Şunu şöyle koyalım. Şurada içinde bir tane bilişselim yeni miydi? Hemen bakalım. Evet, yeniymiş. Bunu koyalım. Okuma formumuz dosyamın içinde, hemen çıkartayım.
Evet arkadaşlar, şöyle birden başlayıp kitap. Şurada sayfaları, burada okuduğumuz sayfaları yazıyoruz. Burada annemizin babamızın imzaları, burada da öğretmen imzamız. 65'e kadar böyle şeyler. Kitap okuduklarımızı yazıyoruz ve annemize verip ya da babamıza verip imza atıyor. Yanına kitap koyacağım tabii ki. İlk kitabımızı seçelim. Gelin. Evet arkadaşlar. Bakalım hangi kitabımızı seçelim. Ay, size bir şey göstermem lazım arkadaşlar. Siz 2 dakika. Ay, bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Sizi şöyle koymam lazım. Bekleyin bir saniye.